Hocam günaydın.
Ne haber, günaydın. Ne yapıyoruz?
Hocam geçen haftaki maç.
Çarşı deponun
Tamam. Önümüzdeki maç ve takımın
Şöyle şöyle geçsem olur mu?
Yazı mı getireceğiz ya bunun için?
Al abi. Yeter oyna lan.
Şey mi çekiyor?
Top kaldırmayın hey.
10, 11, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Olacak, çık oradan artık. Oo. Oo.
Buraya yaktınız
Şu içeride galibiyetimiz, yani galibiyet serisini devam ettirebiliyoruz ama dışarıda bir henüz galibiyet alamadık. İnşallah bu hafta Payas maçıyla ilk deplasman galibiyetimizi alıp sonra Kızılcabölük'te devamını getirmek istiyoruz. Sıralamadaki yerimizi en yukarıya taşıyıp ilk devreyi en iyi yerde bitirmek istiyoruz. Bunun için çalışıyoruz, çabalıyoruz da inşallah biz elimizden geleni yaparız. Takdiri ilahi inşallah en iyi yerde de bitiririz.
Peki takımın morali nasıl?
Şu an iyiyiz. Moraller yerinde çok şükür. Yani zaten az çok siz de biliyorsunuz, sizler de biliyorsunuz ki hani eğer galip gelirsek her şey günlük güneşlik. Galip mağlup olduğumuzda da tam tersi durumlar oluyor ama çok şükür şu an için iyi, her şey yolunda gidiyor.
Tabii aslında o maç geçmişte kaldı ama oyun olarak çok istekli, arzulu ve hak edilmiş bir galibiyet vardı. Performans olarak oldukça iyi bir performans gösterdi oyuncular. Tabii bu yeterli mi? Lig devam ettikçe bunun her zaman üstüne çıkmamız lazım. İyi bir galibiyetti, moral oldu. İnşallah bunu önümüzdeki maçlara da yansıtacağız. İşte bugün son idmanı yapıyoruz. Bu hafta Hopa maçını zaten unuttuk. İyiler zaten bizim cepte kalıyor. Şu an son antrenmanı yapıyoruz. İyi çalıştık. Payas maçı da tabii ki deplasmanda ama kolay bir maç olmaz. Oradaki hava şartları, saha şartları çok herhalde elverişli değil diye duyduk ama sonuçta her şarta bu yolda uymak zorundayız. Moralliyiz. Oraya tabii kazanmak için gideceğiz. İyi bir oyunla, iyi bir mücadele, her şeyden önce iyi mücadele kazanmaya hak eden bir takım olarak geri dönmek istiyoruz. Şu anki gidişatımızla ilgili şöyle söyleyebilirim. Gidişatımız genel anlamda iyi. Bu çok daha iyi olması lazım. Bütün amacımız da tabii ki bu. Nevşehirspor hak ettiği yere getirebilmek. İlk etapta tabii ki playoff'un içine girmemiz, hedefimiz bu.
Genel anlamda durumumuz iyi, çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum inşallah. Zaten biliyorsun bu aslında verilen birkaç kararla ilgili bu bizim yani sıkıntı yarattı hakemler. Gerek Alemdağ maçında da yanılmıyorsam vardı bu. Daha önceki bir iki maçta da bunun sıkıntısını yaşadık. Manisa'da da mesela İlyas'ın atılmasıyla ilgili bir problem yaşadık. Biraz hatalar bu konuda biraz bize sıkıntı oldu. Ben diğer maçları çok takip etmiyorum ama sanki bize böyle bir verilen kararlarda bir problem var. Geçen hafta zaten yanılmıyorsam ceza sahasının dışında olan bir hareketti. Onu da zaten yan hakemin aslında net görmesi gerekirken orada o müdahale olmadı o olaya. Mesela bizim attığımız o Hopa maçında ilk gole yan hakem hadi kaldırdı. Var offside bilmiyorum, yok. Ama maalesef bu hatalar oluyor. Yani yan hakem mesela bu maçta bize herhalde yeni maç yönetiyordu herhalde. İlk maç bilmiyorum. Tabi bunlar birazcık sıkıntı yaratıyor. Yapacak bir şey yok yani hakemler bu. Biz sadece top oynamamız lazım. Hakemlerin hatalarını da iyi futbol oynayarak, iyi mücadele ederek kapatmamız lazım. Şu an elimizden gelen bu açıkçası.
Peki hocam, taraftarlara ne gibi mesaj vermek istersiniz?
Yani taraftarlar tabii ki gönül ister de onlarla beraber maça çıkmak, özellikle iç sahada ama onlar da bize dışarıda destek verip dualarını esirgemesinler. Nevşehirspor iyi yolda çok daha iyi olacak. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın.